Microsoft, Windows 10 ve Windows 11 işletim sisteminde Segoe yazı fontunu kullanmaktadır. Bu video çalışmasında, varsayılan fontu nasıl değiştirebileceğimizi anlatacağız. İlk adım olarak, ücretsiz dağıtılan System Font Size Changer programını bilgisayarımıza indirelim. İndirme linkini video açıklamasına da ekledim, oradan da ulaşabilirsiniz. Programın açıklama sayfasının alt bölümüne inelim ve burada yer alan Download butonuna tıklayıp programı indirelim. İndirdiğimiz programı çalıştıralım ve programın sağ üst köşesinde yer alan bayrak ikonuna tıklayıp Türkçe dilini seçelim. Ardından programın sağ alt köşesindeki varsayılan yazı tipi seçeneğine tıklayalım. Buradan dilediğiniz yazı tipini seçebilirsiniz. Ben bu yazı fontunu seçiyorum. İsterseniz buradan yazı büyüklüğünü de değiştirebilirsiniz. Yazı tipini seçtikten sonra Tamam butonuna tıklayıp bu ekrandan çıkıyoruz. Son adım olarak, işlemin geçerli olması için programın sol üst köşesindeki uygula yazısına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi, Windows'un uygulama yazı fontları değişmiş oldu. Varsayılan seçeneklere dönmek isterseniz, tekrar varsayılan yazı fontu ekranına gelerek, bu fontu seçip işlemi uygulayabilirsiniz. Bu basit adımlarla, Windows yazı tipinizi kolayca değiştirerek görünümü özelleştirebilirsiniz.